Karınca misali bir damla su taşıyan mısın yoksa ortalığı aleve veren bir kıvılcım mı? Son günlerde Akdeniz ve Ege bölgesinden gelen acı haberler hepimizi üzüyor. Yangın binlerce hektarlık ormanlık alanı küle çevirdi. Görüntüler çok acı ve üzücü. Peki bir damla neleri kurtarabilir? Yanan bir ormanın göbeğinde karınca sırtında yalnızca bir damla su alıp alevlere koşar. Hayvanlar sorar. Bu damla neyi değiştirir? Karınca gülümser. Tarafımı belli eder. Söndüren taraftayım. Aynı saatlerde yola savrulan tek bir izmarit başka bir ormanda kıvılcıma dönüşür. Bir damla ve bir kıvılcım. İkisi de çok küçük. Sonuçları arasında uçurum var. Geçen haftada 624 yangın çıktı. Bu sadece orman değil. Geleceğimiz yanıyor. Nefesimiz eksiliyor. Milli servetimiz küle dönüyor. Korku ve çaresizlik bu durumda doğal ama tepkimiz doğalın ötesinde olmalı. İlk müdahale zincirine katıl. İzmaritini, cam şişeni doğaya asla bırakma. Gönüllü ekipleri, fidan kampanyalarını destekle. Her damla destek bir ormanı kurtarabilir. Her bilinçli adım bir felaketi engelleyebilir. Şimdi sana çok önemli bir şey soruyorum. Karınca misali bir damla su taşıyan mısın yoksa ortalığı alevlere veren bir kıvılcım mı?